Esselamu Aleyküm. Aziz dostlar, selam ve sevgiler. Antalya Kemer'den sizleri selamlıyoruz. Şu anda denize girenler var. Biz de bir 10 dakika dalış yaptık ancak taşlı bir sahille karşı karşıyayız. Ben Kemer'de ilk defa denize giriyorum. İlk Antalya gelişimiz Burdur'da asker iken asker gezisi yapılıyordu. O zaman gelmiştik. O dönem Konyaaltı sahilleri hala da meşhurluğundan bir şey kaybetmiş değil. Oradaki durum ile buradaki durumu kıyasladığımızda burada taşlık bir sahille karşı karşıyasınız ve kumsalı da taşlık. Bartın'da 12 yılını tamamlamaya ramak kalmış. 1 Kasım 2013 tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı'nda baş öğretmen olarak çalışırken Ankara Altındağ ve Zümre Başkanlığı da yaptığım dönemlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne açılan sınava girdik ve 5 öğretmen Lefkoşa Büyükelçiliği emrine baş öğretmen unvanıyla atandım. En önce İskele'de, o dönemde İskele yeni kurulmuş bir ilçeydi. İskele'nin denizi de Kemer'in denizi gibi taşlıktır. Ancak Gazi Magosa Glapsides, Gazi Magosa Palm Beach, Gazi Magosa Salamis ve İskele ile Gazi Magosa arasındaki plajlar ciddi manada turist çeken plajlar. Hani Kuzey Kıbrıs'tan, Bartın'dan ve Antalya Kemer'den bahsettim. Konyaaltı'nı parantez içine alarak Konyaaltı'nın farklı bir özelliği olduğunu ifade etmiştim. Üçünü sıralarsak birinci sırada Gazi Magosa Glapsides, Palm Beach, Salamis harabelerinin önündeki sahilin ta dip Karpaz'a kadar giden şeridinde denize girme imkanınız var. Tabi fabrika atıkları karışmadığı için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sahilleri daha berrak. Yine Yalova'da denize girmek nasip oldu. Yalova'nın da özellikle Esenköy tarafının sahilleri taşlık. Çanakkale'de denize girmedim ama Çanakkale sahilleri burada ben onu gözlemlemedim. Deniz anası ile özellikle Abide tarafının yoğun bir şekilde deniz anasıyla istila edildiğini gördüm. Yani üçünü sıralarsak birinci sırada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sahilleri, ikinci sırada Karadeniz'in sahillerinden Bartın İnkum sahilleri. İnkum'a gelmeden önce 2003-2004'lü yıllarda izci liderliği yaparken Kastamonu Yolkonak izci kampında iki defa kurs gördüm. Hem Oymak ve hem Ocakbaşı kursu. O kurslardan bir tanesinde de Kastamonu Küre Dağları ve sahil ziyaretleri vardı. Abana'da örneğin denize girdik ancak Abana ile aynı kıyı şeridi olması hasebiyle kıyasladığımızda bu sene Kurucaşile'ye gitmek ancak fırtınalı bir günde olduğu için denize girme imkanını bulamadık. Ben yine Karadeniz sahillerinden bir numaraya, yani Kuzey Kıbrıs'tan sonra Bartın İnkum sahillerini, bu duruma göre üçüncü sıraya da Antalya Kemer sahillerini koymak durumundayım. Yani bu benim bu şekilde tercihim. Şu anda su çok berrak ancak taşlık bir alanda denize girdik. Belki farklı yerlerde de denize girme imkanı olabilir. Biz test ettiğimiz kadar bir kıyas yapabiliyoruz. Selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Kalın sağlıcakla. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.